Biraz daha gelmesen ekildim diyordum.
Biraz işim vardı da. Nereye gidelim?
Hani hep konuşurduk ki biz normal sevgililerin yaptığı hiçbir şey yapamıyoruz diye. Sinemaya gidelim.
Ben, benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan Mehmet Han'ım.
Bu surları aşacağımızı biliyorum. Düşmanı dize getirmeden şehadet şerbetini içmeyeceğiz.
Ben bir tane tortellini istiyorum, bol parmesanlı.
Hayır, hayır. Az yağlı iki tane salata lütfen.
Ama anne canım istiyor.
Salata. Ver şunu. Teşekkür ederiz. Hadi asma yüzünü. Formunu koruman lazım tatlım. İki kişilik yemeğe başlarsan böyle doğuma kadar ne hale gelirsin biliyor musun sen? Bakalım resimlerimiz nasıl çıkmış. Ah, bak Nihat da geliyor.
Kusura bakmayın Hülya Hanım, geciktim. Yoğunuz da.
Hiç önemli değil Nihat'cığım. Rüya da merak ediyordu resimlerim nasıl çıkmış diye. Ver bakayım ben bakayım. Çok kilolu çıkmış. Bu ikisini hemen silelim. Maalesef sevgili kızım çok fotojenik değil. Bu ikisini silelim, gerisi tamamdır.
Emir Sarrafoğlu en son çok çetrefilli bir hikayenin baş kahramanıydı. Bu haber bizde iş yapar. Siz okeylerseniz hemen yollayayım haberi gazeteye.
Hayır, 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 hayır. Resimleri beklet elinde. Şimdi çıkarırsak bizden şüphelenirler. Önce bir havayı koklayalım bakalım, değil mi ya?
Başkası yalvarsa dinlemem. Şu an patlatırdım bu haberi. Ama sizin çok ekmeğinizi yedim. Hatırınız için bekleyelim bakalım.
Hay. Şeytanın bacağını kırdık geldik sinemaya sonunda. Çok güzel değil miydi Amerikan filmi gibi?
Evet öyleydi.
Ne, her şey düzelene kadar böyle mi olacaksın sen? Ben alışkın değilim ki. Benim huzursuz olmam lazım. Hadi ama ya. Bizim günümüz bugün. Sinemaya bile geldik.
Feriha.
Emir, boş ver şimdi. Öyle ciddi bir şey söyleyecekmiş gibi girdim. Bugün normal bir gün. Sıradan bir çift gibi geziyoruz. Ben karar verdim. Yarın babamlarla konuşacağım. Yani babamla. Mehmet'le Seher yoklar evde. Ben de bu vakti değerlendireyim dedim.
Kaldırabilecek mi?
Yarın son bir kontrolü var. Deneyeceğim işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.